Merhaba arkadaşlar, ben Nurcan. Bugün sizlere Bandicam ayarlarını göstereceğim. Şimdi ayarlarda yapmamız gereken genel var, video var, görüntü var ve çıktı var. Bilgiyi boş verin. Genele geldiğimizde buradan gelişmişe geldiğimizde böyle şeyler gelir. Tamam mı? Buradan işte Bandicam daima pencerede dersiniz, böyle şeyler var işte. Bunları yaparsınız. Başlangıçta başlat derseniz bilgisayar açıldığında Bandicam gelir. Bandicam çalışırken tam ekran kaydını başlat derseniz yani Bandicam'i açtınız, tamam mı? Direkt video çekiyor. Çekilen video görüntü FPS'yi göster. Sadece bu işte oyunlarda FPS şeyi. Tabii ben şu an video çekiyorum bundan. Bir dosya yazarken klasör oluşturun bilmem ne. Bunu boş verin. Bandicam daima pencerede, bunları anlatmıştım. Videoya geldiğimizde kaydet durdur kısa yolu. Buna tıklayıp böyle bir şey, yani numaraya falan basarsınız. A'ya basınız, başladığında A F5'e basınız, öyle oluyor. Bu duraklat kısa yolu. Hani bir yere gitmek istediğiniz, yani anneniz falan girdi odaya, bir şeyler oldu, markete gideceksiniz, hemen geliyorum dediniz, 8'e bastım ben, video durdu, 8'e bastım, video başlayacak. Fare tıklama efekti ekle. Yani buna tıklar, fare imlecini gösterdiğin, yani bu ben şimdi oynatıyorum ya, onu gösterir. Bazı şeylerde göstermez. Fare tıklama efekti ekle ise yani buna basmayın, yani gerek duymuyorum. Buradan ayarlara geleyim. Ses var, logo var, efektler var ve seçenekler var. Buradan kayıt sırasında ses kaydı yapı işaretleyin. Tamam mı arkadaşlar? Mesela siz video çekeceksiniz. Oyun videosu tabii ki. Ben oyun videosu için konuşuyorum. Şimdi sesi. İkinci aygıt var ya. Mesela arkadaşın sesinizi gelmesini istiyorsanız. İkinci aygıta geliyorsunuz ve Vista bilmem ne wasabi yapıyorsunuz. Ve arkadaşın sesi geliyor. Sonra logoya geliyorum. Tabii bu açık olacak. Logoya geliyorum. Video logo ekleyin derseniz buradan istediğinizi seçersiniz ve sağ altta falan seçersiniz bunu. Sonra efektlere geliyorum. Fare efekti ekle. Buna basarsanız yani böyle İstediğiniz rengi yapın. Mesela sol fareye tıkladığımda kırmızı şey çıkacak. Sağ fareye tıkladığımda mavi yani efekt çıkacak. Vurgu efekti ekle ise hani böyle daire gibi bir şey oluyor ya etrafında. Odur. Seçenekler direkt Open Game pencere için falan, bunları böyle dursun. Bunu ellemeyin. Tamam mı? Sonra buradan hani format ayarından hazır ayarlar deyip bunu YouTube'da HD yapabilirsiniz. Ama benim dediğimi kullanırsınız. 1080p çekebilirsiniz. Ayarlara geliyorum. Tam boyut diyorum. Yani bunu ekranı kaplayacak kadar. FPS'yi 50 yapıyoruz arkadaşlar. Bunu ellemeyin. Kalitesini 90 yapın. Yani bilgisayarınız benim iyi. Onun için 90 yapıyorum. Çok iyiyse yani böyle 100 yapabilirsiniz kalitesini. Zaten kalitesinden geliyor her şey. Kanallar stereo olacak. Bunları zaten ellemeyin. Dediğim gibi hazır ayarlardan yapabilirsiniz böyle. Görüntü dediğimizde mesela ben şimdi 1'e basacağım, tamam mı? 1'e bastığımda fotoğraf çekecek, tamam mı? Bunu kapatırsanız yani yapmaz. Buraya basarsanız direkt çekebilir. Ama ve lakin buna tıklarsanız buradan mesela ben şimdi bilmem ne numara yapıyorum ya da F5 falan yapıyorum işte. Şimdi bak 1'e basıyorum ve gördüğünüz gibi geldim. Bir anda durdum. <laughs> Geldi işte böyle ekran böyle HD çekiyor arkadaşlar bunu. HD'yi nasıl yapabilirsiniz? JPG yüksek kalite yapacaksınız. Ekran yakalamayı yenile derseniz buradan bir saniye seçiyorsunuz. Mesela bunu 5 yaptınız değil mi? Bir dakika. 5 yaptınız. Şimdi bakın 5 saniyede çekecek. 1. Allah Allah. İşte bunu mu 5 yapacaktık? Ha, 5 tane çekiyor arkadaşlar. 5 tane çekiyor. Gördüğünüz gibi 5 tane çekiyor. Mesela şimdi fare burada olsun. Şimdi burada olsun. Hadi. 3, 4, 5. Tamam, artık çekmez. Bakın gördüğünüz gibi çekiyor. Çok güzel çekiyor ama. Oha, çekme lan artık. Yeter. Buradan da durdurabilirsiniz. Bu her böyle 5 saniyede bir çekiyor bu. O bu işe yarıyor. Hemen bunları da kaldırayım ben. Evet. Bunu da kaldır. Allah Allah. Kaldır lan.
Fare imlecini göster. Bunu işaretlerseniz yani ekranda fare imlecini gösterebilirsiniz. Yani fotoğrafı çektim. Bakın fare imleci gözüküyor. Bunu tavsiye etmiyorum ben. Yine de kullanabilirsiniz. Çıktı diğer derseniz çekilen videolarınız buraya geliyor arkadaşlar. Bandicam'de fazla gösterecek bir şey yok. Şu çıktı klasörü, buna basarsanız yani hangi nereye yükleneceğini seçebilirsiniz. Ben masaüstü yaptım. Aç derseniz hangi yerin yüklendiğini de bulabilirsiniz. Şu kaydı otomatik başlat dediğimde anlatmıştım. Başını tam ekran kaydını başlat diye anlatmıştım. Başka anlatacak bir şey yok. Buraya da basarak açabilirsiniz. Buraya da basarak açabilirsiniz onu. Buradan da video şey yapabilirsiniz. Ben şimdi oyun ayarına gelemeyeceğim. Zaten oyun ayarları da aynı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.